Herkese merhabalar. MERTCAN KAYATÜRK Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Ekim Cumartesi günü gündüz koşulacak olan Ankara programına ilişkin detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayım. Ankara programında bugün on koşulu bir bülten bizleri bekliyor. Ben her zaman olduğu gibi ilerleyen saatlerde inşallah bir problem olmazsa İzmir programına dair tahminlerimi sizlerle paylaşacağım için Ankara'da ikinci altılı ganyan programına dair görüş ve analizlerimle karşınızdayım. Ee, öncelikle üç dört gündür video gelmiyor. Bunun sebebi tamamen internetsel problemler ve işlerimin yoğunluğu. İşlerim biraz akşam saatlerine uzadığı için mecburen eve geldiğim zaman direkt yemek yapmak vesaire uğraştığım için e, videoya zaman bulamıyorum. Bu sebeple de hızlı bir şekilde de e, sizlere her zaman olduğu gibi destek olamıyorum ama e, umarım bu problemleri bir an önce atlatacağım ve elimden geldiğince çok daha iyi şekilde sizlerin karşısında olacağım. Paylaşmış olduğumuz son videoda altı Ekim Bursa programını paylaşmış. O gün son ayağa kadar çok güzel bir oyun getirmemize rağmen son ayakta favorinin fotoda ikinci olmasıyla beraber güzel bir ikramiyeden olmuştuk. E, ardından salı günü Kocaeli'nde bir banko paylaşımım oldu ve güzel de bir sonuç elde ettik. E, genel anlamda eğer ki gün içerisinde e, videolu bir şekilde paylaşım yapmasam bile ücretsiz WhatsApp grubunda direkt olarak herkese haberdar etmeye çalışıyorum. Sizler de ücretsiz WhatsApp grubuna gelip orada e, gün içerisindeki paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. E, ücretsiz WhatsApp grubuna katılım linkini de e, paylaşacağım bir videoyla sizlere yayınlamaya çalışacağım. Bugün tamamen önceliğimiz Ankara. Güzel de bir sonuçlar elde edebileceğimizi düşündüğüm bu programda umarım şans yanımızda olur. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak direkt videoya başlamak istiyorum. Ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Destekleyen herkese de teşekkürlerimi iletiyorum diyerek hızlı bir şekilde Ankara programı yorumlarına başlayabiliriz. Günün dördüncü koşusu yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturan bu mücadelede dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının kısa vade altı mücadelesi bugün bizlerin yedili plasede başlangıç ayağı olacak. Özellikle burada iki ismi rakiplerine göre biraz daha ayırabiliriz. Özellikle de bir numaralı Berke'nin kızı kazandığı son yarışında da oldukça güzel bir performans sergileyip kazanan bu isim genel anlamda bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olabilecek yapıda. Bugün de baktığımız zaman ön tarafta gidebilecek isimlerin hemen arkasında iyi bir yerde yarışı takip edebilirse düzlük dönüldükten sonra ağır kilosuna rağmen bir numaralı Berke'nin kızının rakiplerini gerisinde bıraktığını görebiliriz. Benim burada favorim. Yanına tek bir isim yazacağım. O da yarışı iki türlü de çok iyi koştuğuna inandığım, özellikle Ankara'yı çok da sevdiğini düşündüğüm ki genel anlamda yaptığı performanslarıyla da bunu belli eden altı numaralı Aldagör. Bugün birinci kulvar avantajıyla beraber hemen liderliği alacaktır bu yarıştaki. Önde çok fazla prese maruz kalacağını düşünmüyorum ben. Liderliği alacağı bu mücadelede e, bu tarz atlara da iyi binen bir isim Mehmet Akyavuz idaresinde sonuna kadar liderliğini taşıyabilir. Burada mutlaka dikkat edelim derim. bir ve altı benim bu koşu için sıralamam. Yedili plasede bu iki ismin yeterli olacağına inanıyorum.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyan programının da başlangıç ayağını oluşturan bu mücadelede üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının kısa vade handikap yirmi dört mücadelesi. Genel anlamda birbirine denk grubun start aldığını söyleyebiliriz ki benim burada favorim katıldığı son dönemki yarışlarında özellikle son dört yarışındaki performansıyla da dikkat çeken ve bu yarışlarında uzun ara sonrasında tekrar başarılı olduğu takı düzeniyle gerçekleştiren yedi numaralı Percy Jackson. Üstteki rakiplerine göre çok ciddi bir kilo avantajıyla bu koşuya gelen bu isim bugün özellikle başta Wolf Seyfo, Globemaster, Early Burning gibi ön tarafa hamle yapabilecek isimlerin bulunduğu bu yarışta eğer ki tempolar erken bir şekilde yükselirse ki bu çok muhtemel görünüyor, uygun kilosuyla beraber düzlükteki ataklarıyla yedi numaralı Percy Jackson'ın rakiplerini gerisinde bıraktığını görebiliriz. Benim burada favorim. En ciddi rakibinin her ne kadar uzun bir ara sonrasında bu koşuya geliyor olsa da iki numaralı Globemaster olduğunu düşünüyorum. Ee, yapmış olduğu yarışlarında ne kadar iyi bir isim olduğunu bizlere göstermişti ki bugün her ne kadar yüz yetmiş yedi günlük yaklaşık altı aylık bir ara sonrasında geliyor olsa da hazırlıkları gayet yeterli görünüyor. Düzlükte yapacağı ataklarıyla beraber Globemaster'ın da e, fotoyu önde geçtiğini görebiliriz. Daha sonrasında dört numaralı Rainbow Storm, bir numaralı Wolf Seyfo ve altı numaralı Rain King diyerek ben bu koşuda toplam beş isme kadar şans vereceğim. Sıralamam yedi, iki, dört, bir ve altı şeklinde diyerek ayrımsız beş isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün altıncı koşusu dişilere mahsus maiden mücadelenin bölünen ilk kısmında üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda biraz son yarışa göre, yani günün son koşusuna göre biraz daha denk bir grup olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada genel anlamda performans itibariyle çok fazla varlık gösteremeyen isimlerin start aldığını söyleyebilirim. Benim burada favorim yarın A G F tablosunda da biraz daha geri planda kalabileceğine inandığım takip atım üç numaralı Efe Ayşe. Şimdi bu at yarış hayatında katılmış olduğu iki koşusunda da çim pistte start alırken genel anlamda biraz daha beklentiyi karşılayamadı. Bugün ilk kez kum piste geliyor. Son yapmış olduğu çalışmalarında oldukça iyi görünüyorken bugün eğer kum pistte çok ciddi problemler yaşamazsa ben genel anlamda kumu da çok çok iyi koşacağına inanıyorum. İyi bir yer tutmasıyla beraber üç numaralı Efe Ayşe'nin kendisinden beklenilen performans sergileyip koşuyu kazandığını görebiliriz. Burada mutlaka sürpriz hanesinde çıkacaktır. Dikkat edelim. Daha sonrasında sekiz numaralı Perimay. Bugün bu grupta genel anlamda ön tarafa gidebilecek bir altı numaralı Luna var ama Perimay biraz daha Luna'ya göre süratli yapıda bir isim ve bugün liderliği de eğer Luna alsa bile hemen arkasında Perimay'ın gideceğini düşünüyorum. Luna bir yerden sonra durmasıyla beraber Perimay'ın liderliği aldığı bu koşuda sonuna kadar liderliğini taşıdığını görebiliriz. Dikkat edelim derim. Daha sonrasında iki numaralı Yerdeniz son dönemki yarışları her ne kadar kötü olsa da geçtiğimiz dönem maiden mücadelelerde e, oldukça başarılı sonuçlar elde etmişti. Bugün tekrardan kendi grubuna geliyorken iyi koşabilir.
Daha sonrasında beş numaralı Kırmızı Perde, bir numaralı Rahik ve dört numaralı Gül Yonca diyerek ben bu koşuda da altı isme kadar şans vereceğim. Sıralamam üç, sekiz, iki, beş, bir ve dört şeklinde diyerek günün yedinci koşusu yorumlarına geçiyorum. Günün yedinci koşusunda dört yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz handikap on yedi mücadele bizlerle birlikte olacak. Bu koşuda bir alternatif banko adayım olmak üzere toplam üç isme kadar şans vereceğim. Özellikle de yarışa baktığımız zaman biraz süratli gitmesini beklediğim bir yarış. Başta iki numaralı Taç Yiğit olmak üzere yedi numaralı Seyret Beni, zaman zaman ön tarafa yine gitmek isteyecek olan bir Pusat Bey'i ve bunlara da erken katılabilecek isimlerin olmasıyla beraber ben tempoların yükselebileceğini düşünüyorum. Böylesi bir gidişatta da elbette ki ön taraflarda kendisine yarış içerisinde yer bulmayı seven ve Ankara pistinde de yapmış olduğu yarışlarında genel anlamda iyi sonuçlar elde ederken son iki, bir önceki ikinciliğinde bugünkü rakiplerinden motor arkasında kalıp son üçüncülüğünde de yine güçlü grupta azimli Ateş, Ateş Ayaz biten koşunun yakın farklarla üçüncülüğünü elde eden, bugün tekrardan aynı mesafede bu gruba gelen dört numaralı Çağlayan Deniz'in ben bugün üstteki rakiplerine göre de iyi bir kilo avantajı varken düzlük dönüldükten sonra yapacağı ataklarıyla koşuyu kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Çağlayan Deniz benim alternatif banko adayım. Yanına iki tane rakip önereceğim. Bunlardan bir tanesi elbette ki bir numaralı Motor. Ağır kilosuna rağmen e, yine son dönemki performansıyla beraber dikkat çekiyorken bugün mutlaka etkili olur. Daha sonrasında ise e, katılmış olduğu son yarışlarında biraz daha inişli çıkışlı performanslar sergiliyor gibi görünse de bugün ilk kez Ankara pistine gelen ve bu pisti de iyi koşacağını düşündüğüm üç numaralı Öykülü Kız diyerek ben burada üç isme kadar şans vereceğim. Sıralamam dört numaralı Çağlayan Deniz, alternatif bankom, bir ve üç rakipleri diyerek toplam üç isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde iki, grup iki bir talih tay deneme koşusunda iki yaşlı İngilizleri izleyeceğimiz bu mücadelede birbirine denk bir grup olduğunu düşünüyorum. Genel anlamda bu tarz yarışlarda da sürpriz çıkma ihtimali oldukça yüksek. Elbette ki burada risk alınacaksa risk alınmaya değer bir isim var. O da bence yedi numaralı Wizbank. Şimdi Wizbank katılmış olduğu son yarışlarında biraz daha stil rakiplerinden de olumsuz etkilenmiş ki son yarışında oğlum Galibey'in kazandığı koşuda beklenilenin çok altında bir performans sergilemişti. Bugün tekrardan kısalan mesafeye geliyor. iki yüz metre daha kısa mesafede ön tarafta kendisini de çok fazla zorlayabilecek bir rakibinin olduğunu düşünmüyorum. Ekürilerden belki Delovio gidebilir, belki Metal Heart gidebilir ama bu isimler genel anlamda önde bir isim gitmiyorsa pres yapıyorlar ki bu iki isme de baktığımız zaman Çelik kardeşlerin küçükleri Müslüm Çelik ve Mehmet Salih Çelik start alıyorken Wizbang'i ben çok erken baskılayacaklarını düşünmüyorum. Böylesi bir gidişatta da yedi numaralı Wizbang'in liderliği alacağına inanıyorum ve sonuna kadar da bu liderliği taşımasını bekliyorum. Benim bu koşuda net favorim alternatifte bir banko adayı olarak yedi numaralı Wizbank değerlendirilebilir.
Rakip yazılacaksa bu kez işler karışıyor. Özellikle sırasıyla üç numaralı Dilovio eğer olur da Wizbank beklediğimiz yarışı yapamazsa ön tarafa yakın gitme avantajıyla beraber Dilovio'dan güçlü ataklarla beraber koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında bir numaralı Brando, altı numaralı oğlum Galibey ve dört numaralı Metal Heart diyerek ben bu koşuda beş isme kadar şans vereceğim. Sıralamam ya yedi numaralı Wizbank'i tek atacağız ya da üç, bir, altı ve dörtü de rakiplerine yazıp toplam beş isimle de bu koşuyu geçmeye çalışacağız diyerek günün dokuzuncu koşusuna geçiyorum. Günün dokuzuncu koşusunda üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafeli kum pistteki kısa vade dokuz mücadelesinde direkt olarak rakiplerine göre de ön planda çıkan, yaklaşık bir ay kadar start almıyorsa da yapmış olduğu çalışmalarıyla da dikkat çeken ve bugün de önde bomboş kalacağına inandığım beş numaralı Super Bella'nın startla beraber liderliği almasını ve bu liderliği de sonuna kadar taşımasını bekliyorum. beş numaralı Super Bella'yı bugün Ankara programında sizlere ikinci altılı ganyan genelinde günün bankosu olarak öneriyorum. Günün son koşusu yorumlarına geldiğimizde ise yorumlarıma başlamadan önce tekrardan hatırlatma yapmak isterim ki tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda destekleyen herkese de teşekkürlerimi iletiyorum diyerek ilerleyen saatlerde yine bu kanalda İzmir tahminlerini bulabileceğinizi söyleyip günün son koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün son koşusunda bölünen maiden mücadelede dört isme kadar şans vereceğim. Öncelik iki isimde. Bu iki ismin başında da yarış hayatında bugün ilk kez start alacak olan üç numaralı Deniz Kestanesi yer alıyor. Baktığımız zaman orijin itibariyle potansiyelli bir isim olan üç numaralı Deniz Kestanesi bugün en büyük avantajının bu grupta <clears throat> her ne kadar yarış tecrübesi olan isimlerle de start alıyor olsa da genel anlamda performans itibariyle çok abartılı isimlerin yanında start almadığını söyleyebiliriz. Böylesi bir grupta da startla beraber ön tarafa gideceğini düşündüğüm üç numaralı Deniz Kestanesi'nin yeterli hazırlıklarıyla beraber koşuyu kazanarak yarış hayatına iyi bir başlangıç yapmasını bekliyorum. Benim burada favorim en ciddi rakibinin de bir numaralı Arken Taşı olduğuna inanıyorum ki gerek son yarışında İstanbul Sentetik pistinde gerekse bir önceki yarışında Ankara'da çim koşusunda yapmış olduğu üçüncülükleri çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bugün de mutlaka gelişen nefes kondisyonuyla beraber bu grupta da söz sahibi olacaktır. üç ve bir kupon ufaltmak istiyorsanız yazılabilecek iki isim. Çok daha geniş oynuyorsak sekiz numaralı Paksi ve iki numaralı Deli Boz'u da yazarak günün son koşusunda üç bir önde sekiz iki daha sonra diyerek toplam dört isimle günün son koşusunu geçiyorum. Ankara tahminlerim bu şekildedir. İzmir programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.